Ben bir şey sorayım size. Sizin
Attığı zaman, yok, attığı zaman misine koptu işte, kurşun gitti, kim bilir nereye gitti.
Takıldığı zaman orada kalıyor.
Yok, gerek yok yani, örnek konuştum zaten zehirli bu yani, biliyorsun ama burada. Ama bunların her on beş günde bir de temizlendiğini söyle ya. Ver böyle bu iş.
Balıkçılığın olmazsa olmazı mı?
Balıkçılığın olmazsa olmazı. Ama denizleri çok kirletiyor maalesef. Çinko oranından dolayı.
Ne kadar satıyorsunuz?
Yani ne kadar satıyorum? İnsanlar geliyor, bir çapari takım aldığı zaman bir tane de kurşun alıyor yanında.
Ayda kaç kilo satıyorsunuz siz?
Ayda kaç kilo? yüz kilo satıyorum. Belki daha fazla.
Kilosu ne kadar?
Kilosu yirmi beş lira.
Çok da pahalı değil, kolay alınabilir.
Çok pahalı değil, evet.
Peki bir alternatifi var mı?
Alternatifini bilmiyorum ama demirden falan ağır. Yani e, demir yapıp demir attığın zaman demirden daha hızlı batıyor. Alternatif var mı bilmiyorum. Ben dalgıçlık da yapıyorum. Deniz temizliği için giriyorum, kurşun da çıkartıyorum burada.
Ama yığılı yani. Şu, şu bölgeyi hesaplasan on beş yirmi ton şimdi sadece yani bir metre alandan iki metre alandan kurşun çıkıyor. Komple olduğu gibi zemin böyle com iniyor aşağıya. O zemin komple olduğu gibi hep kurşun.
Öyle mi?
Olduğu gibi.
Dalıyorsunuz, görüyorsunuz da.
Ben dalıyorum, görüyorum, çıkartıyorum, temizliğini de yapıyorum onu. Buradan attığın zaman yüz metre ileriye atıyorsun. Biz oraları zaten hiç göremiyoruz. Ben elli metreye kadar iniyorum.
Hı hı.
Oraları hiç göremiyoruz yani. Daha ilerisi daha çok.
Yani bir hatta tonlarca vardır diyor.
Tonlarca şuradan hesapla, oradan kamyonla taşıyamazsın olan kurşunu. Şimdi acemiler daha çok kopartıyor. Bir de şu an balık yok.
Hı hı.
Balık zamanı burada olta atmaya yer bulamıyorsun. Yoğun yani. En ufağından örnek vereyim. Ben balığa geldiğim zaman sahte rapalı atıyorum. Arkasına takıyorum bir tane iki yüz gram kurşun. yüz yetmiş beş gram, iki yüz gram bir kurşun takıyorum. Bir atıyorum, bazen beş altı tane ben kopartıyorum. Biz işi bildiğimiz halde, profesyonel olduğumuz halde. E, acem adam geldiği zaman o daha çok kopartıyor.
Evet. Ne kadar peki?
Ucuz bunlar. Bunlar kiloyla satılır genelde. Yani bir lira gibi bir şey.
Peki çok kurşun harcıyor musunuz?
Yani e, koparırsan evet, yani acemi olursan evet. Aynen öyle.
Ayda bir kilo kurşun kullanıyorsunuz yani.
Evet, ayda bir kilo kurşun gider. Yani kim gitmiyor derse yalan olur. Zaten bu kendisi yüz gram. on tane gitti yüz bir kilo yapar yani. O kadar.
Daha fazlası da olabiliyor diyorsunuz.
Olabilir, olabilir. Yani mesela günde atıyorum beş altı tane de on taneye yakın kurşun koparan var yani.
Peki kurşun yerine alternatif ne kullanabilirsiniz?
Hiç düşünmedim. Yani alternatifi de yok yani zaten. Bu denizde çünkü kurşun atılır. Başka bir şey yok yani.
Taş bağlayanlar, taş
Hayır, taş taş olmaz. Taş yok ki yani, bağlayamazsın zaten. Tutamaz yani, atamazsın yani. Öyle bir taş da yok yani. Kurşun.
ağırlığı denizin dibine düştüğü için mi faydalı oluyor?
Evet, aynen öyle. Zaten bunun amacı nedir? Denizin dibine düşmesi. Yani başka bir şey yok bunun.
Günde kaç tane kurşun kaybediyorsunuz?
Valla bazen oluyor ki on tane, <laughs> bazen oluyor hiç kaybetmiyoruz. Valla kurşunun bir alternatifi yok. Yani kurşunun şu ana kadar ben aşağı yukarı yirmi beş senedir bu boğaza geliyorum balık tutmaya. Onun bir alternatifini biz görmedik. Yani malzemecilerde de görmedik. Yok yani. Yok, ben görmedim en azından.
Kurşun zararlı bir şey mi sizce?
İşte bakın ellerimizi siyahlandırıyor. Herhalde kurşun. Sonuçta yani ellerinizi yıkamadan bir şeyler yerseniz mutlaka bir zarar vardır herhalde. İyi bilem.
Denize, balıklara bir zararı var mıdır sizce?
Hiç bilemiyorum. Öyle bir bilgim yok.
Ağır metal deniyor ya kurşun için.
Hiç bilemiyorum. Olabilir. Olabilir. Yani şimdi burada günde belki de yüz tane yüz elli tane kurşun kopuyordur. Yani balığın olduğu zaman ama.
Kurşun toksik bir madde, yani zehirli bir madde ve sadece balık, e, olta balıklarıyla değil, çok farklı yollarla da endüstriyel atıklarla, atmosfere karışan otomotiv atıklarıyla, e, farklı alanlardan deniz ortamlarına karışır. Yani kurşun denize düştükten sonra tabii dibe çöker. Dibe çöktükten sonra tuzlu suyla beraber zaman içerisinde bir erozyon yaşar. Aynı zamanda da onlara karşı direnç kazanmış bakteriler yoluyla kurşun sülfüre dönüştürülerek ortamdan uzaklaşması kolaylaştırılmış olur. Uzun vadede düşünecek olursak tabii ki bu balıkların yaşam alanlarını ve e, yüksek oranda çözülmüş e, halde ortama giren e, kurşunun balık yumurta ve larvalarını etkilemesi, e, aynı zamanda dokularda birikerek bizim e, porsiyonlarımıza balık tükettiğimiz zaman balıklara e, kas dokuya girerek insana ulaşması, e, orada birikerek kanserojen etkiye sebep olması, nörolojik bir takım rahatsızlıklara sebep olması, bunlar en vahim olarak verilecek örnekler. Tekrar normal akışa dönecek olursak, kurşun ortama girdikten sonra, yani toplanabilir boyutta bir kurşunsa ki bunu dediğimiz gibi kontrolsüz bir şekilde kendiliğinden yapanlar da olsa bile geri dönüşümünün sağlanması açısından bu tip e, lokal problemli alanlarda düzenli toplayıcı sistemleri kurmak belki bir çözüm olarak e, önerilebilir. Yani yapılan her faaliyet doğaya zarar verir demiştik. Bu e, amatör e, bir e, faaliyet olarak yapılan ve e, insanlar için bir ihtiyaç olan bir alanın aynı zamanda çevre için tehlikeli bir boyuta dönüşmesini um, e, tabii ki bu işi yapanlar da istemezler. Yani o balıkları avlayanlar da bunun böyle olmasını istemezler. Onun için ne kadar çok bildirirsek, bununla ilgili problemlerin neler olabileceği konusunda farkındalık artarsa, onların düzenli olarak belki e, balıkçılık alanı olarak tanımlanan alanlarda, olta balıkçılığı yapılan yerlerde düzenli olarak da düşenlerin toplanılması bir e, kural haline gelecek olursa bir nebze zararı azaltmış oluruz. Ağır metal e, kurşun, sadece kurşun değil, kurşuna eşlik eden farklı ağır metaller de var tabii. Bunlar da benzer etkileri gösterebiliyorlar. Hepsi toksik madde. Hiçbirinin belirli bir miktarın üzerinde denizde, deniz canlılarında veya su, sudaki diğer canlılarda olması istenmez. Hepsinin sağlık açısından problemleri var. Artı ekosistem sağlığını da bozmuş oluyoruz. Ekosistemin üzerinde de insan olduğu için, ama bu Covid süreci de bize gösterdi ki insanı ayrı bir canlı olarak en tepeye koyamıyoruz. Yani sonuçta bütünsel olarak bakılması ve tek sağlık yaklaşımı diyoruz buna da zaten, gezegen sağlığının öne konulması ve bugün nasıl Covid'le uğraşıyorsak, böyle bir virüs bizi tanımadığımız, bilmediğimiz yollarda el yordamıyla bir sene içinde eğiterek bir şeyler gösterdiyse, bu kadar çok kirleticinin deniz ortamına girmesi, özellikle kimyasal olarak kuvvetli toksik etkisi olan etkenlerin deniz ortamına girmesi de denizde bulunan bakterilerin bunlara karşı savunma geliştirmesine ve direnç kazanmasına yol açıyor. Dolayısıyla bugün Covid, yarın da bu kadar çok kirletici, pestisit, deterjan, ağır metal, kafein, işte e, antidepresanlar, aklınıza ne gelecek olursa hepsinin bir şekilde ulaştığı yer denizler. Denizlerde de, denizlerin dibinde de onların muhatap olduğu e, organizmalar, bakteriler. Bu bakteriler de bunlara karşı direnç geliştirerek hayatta kaldıkları için yarın önümüze süper güçlü bir dirençli bakterinin çıkmayacağını kimse garanti edemez. O yüzden biz amatöründen profesyoneline kadar yapılan her faaliyetin böyle bir sonla sonuçlanmaması için çok daha yüksek farkındalık içerisinde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Tamamen kaybolan ve bir şekilde denize düşen ağlar deniz dibinde uzunca bir süre kaldıklarında onların içerisindeki kurşunlar da yine tuzlu suyun içerisine karışabiliyorlar. O